Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz prizma. Beraber prizma konusunu işleyeceğiz. Ben Berfun Kılıç, matematik öğretmeniniz. Ee, başlayalım bakalım neymiş prizma. Şimdi prizma dediğimiz e, yani katı cisim, öyle söyleyeyim. A B C D çokgeni, şurada gördüğünüz A B C D çokgeni şekildeki E düzlemi üzerinde ve D doğrusu E düzlemine dik bir doğru olarak verilsin dedik. Bu A B C D çokgeni üzerindeki noktalardan, şuradaki noktalardan D doğrusuna paralel olan doğruların oluşturduğu, bakın şöyle paraleller çizdiğinizde bu doğruların oluşturduğu ve iki paralel düzlem ile sınırlanan, şöyle yani yukarıdan da sınırlandığını düşünün. İki paralel düzlem ile sınırlanan kapalı bölgeye biz dik prizma diyoruz. Sizinle e, dik prizma işleyeceğiz. Eğik prizmayı e, görmeyeceğiz. O yüzden e, hep dik prizmaya odaklanalım. Şimdi burada bu dik prizmanın e, dik prizmada kullanacağımız terimleri tanıtmak istiyorum. E, dik prizmanın altını ve üstünü oluşturan A B C D ve A üssü B üssü C üssü D üssü şu iki yüzeye sırasıyla alt taban, bu prizmanın alt tabanı ve üst tabanı diyeceğiz. Prizmanın taban kenarlarına, bakın şuradaki taban kenarlarına taban ayrıtı, tabanların karşılıklı köşe noktalarını birleştiren doğru parçalarına yanal ayrıtlar. Şöyle ki tabanların karşı köşelerini birleştiren şu ayrıtlara, şurada gördüğünüz gibi yanal ayrıtlar, yanal ayrıtlar. İki yanal ayrıt arasında kalan bölgelere, bakın şu iki tane yanal ayrıt arasında kalan bölgeye bir bakalım. Buna da yanal yüzler diyeceğiz. Yanal yüzler, şöyle yazalım. İki taban arasındaki uzaklığa da yükseklik diyeceğiz. E bakın burada yüksekliğiniz aslında e, yanal ayrıtınızla aynı uzunluğa sahip. E, bu bilgiyi de ileride soru çözerken kullanacağız. Yükseklik denir diyoruz. Prizmaların isimleri, dik prizmaların isimleri tabanını oluşturan e, çokgene göre isimlendirilecekler arkadaşlar. Burada mesela tabanımız dörtgen olduğu için e, dörtgen dik prizma diyorum. Dörtgen dik prizma. Burada tabanımız üçgen olduğu için üçgen dik prizma.
Ve gördüğünüz gibi bu bir altıgen. O zaman bunun da adı altıgen dik prizma olacak. Ve dik prizmanın yanal yüzleri dikdörtgensel bölgedir arkadaşlar. Bakın burada e, üçgenin açılımlarını ileride göreceğiz. E, üçgen dik prizmaya bakalım. Evet, tabanları üçgen ama yan yüzüne bakarsanız bir dikdörtgenle karşı karşıyasınız. Bu tüm dik prizmalar için geçerli. Altıgen olduğunda da bir dikdörtgen, e, dörtgen olduğunda da yine yan yüzler birer dikdörtgen oluyor. Tabanları düzgün çokgen olan prizmaya ise biz düzgün prizma diyoruz. Burada bir boşluk doldurmamız var. Seri bir şekilde bakalım. Prizmanın adı nedir diye sormuş. Şimdi bu şekli görür görmez küp demek istiyorsunuz. Biliyorum ama bu küp değil arkadaşlar. Çünkü bize sadece tabanının kare olduğunu söylemiş. Yani şu e, yüksekliği de çift çizgi verseydi evet. E, ama sadece ben tabanının kare olduğundan eminim şu anda. O yüzden buraya yazacağım e, isim kare dik prizma olacak. Düzgün prizma olup olmadığını konuşalım. Tabanı eğer düzgünse buna biz düzgün prizma diyorduk. O yüzden düzgün prizmadır diyoruz. Ayrıt sayısına bakalım. Şurada dört tane ayrıtı var. Bunun tam karşısında dört tane ayrıtı var. sekiz. Bir de bu arada köprüler var bakın. İkisini bağlayan bir, iki, üç, dört. dört tane üç yaptı. Yani on iki ayrıtımız var bizim. Yüzey sayısı. Burası bir yüzeyimiz. Arkada başka bir yüzeyimiz var. iki. Yan yüzeyler iki, dört yaptı. Bir altta bir yukarıda var. E, toplam altı oldu yüzey sayımız. Bir yandakine geçiyorum. Burada e, tabanımız üçgen olduğu için adımız üçgen dik prizma. Üçgen dik prizma. E, düzgün müdür? Eşitlik vermemiş, düzgün çokgen olduğunu bilmediğim için buna hayır söyleyemem. Bunun ayrıtı sayısına bakalım. Yukarıda üç ayrıtı, aşağıda üç ayrıtı altı. Bir de bunları birbirine bağlayan yan ayrıtlar var. dokuzdur diyebiliriz. Yüzey sayısı yine gördüğünüz gibi bir, iki ya da şöyle yapalım. Tabanımız bir yukarıda bir aşağıda var. Alt taban, üst taban. E, her kenardan aşağı inen yüzeyler de üçer tane. Dolayısıyla üç tane. Toplamda e, kaç yüzeyim oldu? bir, iki, üç, dört, beş yüzeyim oldu diyebiliriz. Buradayım. Ee, yine bir altıgen. O zaman buraya biz altıgen dik prizma diyebiliriz. Hatta düzgün olduğu için düzgün altıgen dik prizma da diyebiliriz arkadaşlar. Düzgün altıgen Dik prizma. Zaten düzgün olduğunun üstünde durduk. O yüzden düzgündür diyebiliriz. Bunun ayrıt sayısına bakalım. Yukarıda altı tane, aşağıda altı tane ve her köşeyi birbirine bağlayan yan ayrıtlarım olduğu için bir de oradan altı geldi. üç tane altı dedik. O yüzden on sekizdir. Yüzey sayısına bakıyorum. Ee, yukarıda bir, aşağıda bir, iki tane yüzey ve her kenardan aşağı inen yüzeyler olduğu için altı tane de oradan geldi. Yani sekiz tane yüzey vardır diyebiliriz. Şimdi burada açılımlarını görüyoruz arkadaşlar. Ee, üçgen dik prizmanın açılımı gördüğünüz gibi şuraları şöyle katladığınızı hayal etmeniz lazım. Ee, şu D noktasını yukarı kaldıracağım. A noktasını, köşesini yukarıya kaldıracağım ve bu A D'yi onların üstüne kapatacağım. Buradaki A D'yi de onların üstüne kapatacağım. Gördüğünüz gibi şu ikisi birleşmiş olacak. Burada da aynı mantığı yürütürsek bunların kapanışlarını hayal etmeniz önemli. Çünkü bazen işte karşı yüze hangi renkte yüzey olur gibisinden sorular var. Dolayısıyla hayal etmeniz önemli. Bunları kaldırdım. Şunu kaldırdım, bunu kaldırdım. En son şu üstte kalanı da yapıştırıyorum ve e, prizmayı kapatıyorum. Aynı mantıkla buradan gidebiliriz. Dikkat edeceğimiz şey şu, bakın. Yan yüzeylerinin hepsi dikdörtgen. Burada rastgele bir dik prizmamız var. E, dikdörtgen dik prizma seçmişim ben ama hiç önemli değil. Şu an bahsedeceğim şeyler her prizma için geçerli. Dik prizmanın yanal alanı nasıl bulunur? Şimdi şuradaki bakın yanal alanımız B çarpı C değil mi? Şurası. E bunun karşısında da bir tane var. İki tane B C oldu. Şu yüzeye bakalım. Bu yüzeydeyim. Burası da A C. E bunun karşısında da var. İki tane de A C oldu. Bunu şöyle düzenlerseniz C parantezine alırsanız eğer iki B artı iki A yapacak. iki parantezine almadım çünkü yazmak istediğim şey şuydu aslında. iki A artı iki B sizin burada arkadaşlar taban çevreniz. Bakın tabanın çevresine odaklanın. Burası taban çevresi. Çarpı C, bakalım bizim yükseklik, yüksekliğimiz mi? O zaman oraya da yükseklik yazıyorum. Dolayısıyla yanal alanım, bakın şurada yanal alanım yükseklik çarpı taban çevresidir diyorum.
Sonra yüzey alanı. Yüzey alanı demek tüm yüzeylerin alanı arkadaşlar. Biz şu an sadece yan, yanal alanları topladık ve bir şey formül çıkardık. Yüzey alanına tabanları da ekleyeceğiz. O zaman şöyle bir şey yazıyoruz. Ben yine yanal alan diye yazacağım. Yanal alana, yanal alana bir de taban alanlarını ekleyeceğim. E, iki tane tabanım olduğu için iki taban alanı diyorum. Hacim, rastgele bir dik prizmanın hacmi nasıl bulunur? Her dik prizma için söylüyorum. Bakın şu söylediğim, burada anlattığım dikdörtgen için geçerli değil. Üçgende, altıgende de uygulayacağım e, formüller bunlar. Hacim için de yapacağım taban alanı, taban alanı çarpı yükseklik olacak. Bunlar önemli. Yanal alan, yüzey alanı ve hacim. Bunları unutmayalım. Şimdi bununla ilgili bir örneğimiz var. Bakıyoruz. Üçgen dik prizma verilmiş. Bize yanal alanını ve yüzey alanını soruyor. Bakalım. Yanal alanıyla başlayalım. Taban çevresi çarpı yükseklik demiştik. Tabanına bakıyorum. Şu da tabanımdır. Buradan gidelim. altı, sekiz, on üçgeni var. Çevresi ne olacak o zaman? altı artı sekiz artı on. Taban çevresi çarpı yüksekliğim de dört çarpı dört dedim. Şurası on dört, yirmi dört, yirmi dört çarpı dört de doksan altı geldi. Bir de yüzey alanını sormuş. Yüzey alanını da hesaplayalım. doksan altıya ek, yani yanal alana ek, tabanların alanını da ekleyeceğiz. Tabanına bakıyorum, dik kenarları altı ve sekiz olduğu için taban çarpı yükseklik bölü iki yaptım. Üçgenin alanını kullandım. Ama bu alandan bakın iki tane var. Hem yukarıda hem aşağıda. O yüzden bir de çarpı iki diyorum. Bu ikiler birbirini götürüyor. kırk sekiz artı doksan altı yaparsak bu da yüz kırk dört yapacaktır. Şimdi karşımızda bir dikdörtgenler prizması var. Ee, kenarları A, B ve dik e, yüksekliği de C olarak verilmiş yanal ayrıtı. Burada kullanacağımız özellikler şu arkadaşlar. Şu B D dediğim yüzey, e, daha doğrusu e, doğru parçası, B D doğru parçası yüzey köşegenidir. Yüzeyde olduğu için yüzey köşegenidir. Ve bakın orada bir dik üçgen oluşmuş. Şurada şöyle. Burada Pisagor yaparsak bu D B'ye ne diyebiliriz? A kare artı B kare D B'nin karesi. Yani D B kök içinde A kare artı B karedir diyebiliriz. Şuraya yazalım. A kare artı B kare. Daha sonra B H'ye geçtim.
B H bakın farklı bir renkte çizeyim. Bu bizim cisim köşegenimiz. Cisim köşegeni farklı iki yüzeyde olması gerekiyor. Bakın köşelerinin farklı iki yüzeyde olması gerekiyor. Düzlemde olması gerekiyor. Bunları birleştiren köşegene biz cisim köşegeni diyoruz. Ee, yazalım. Bu bizim cisim köşegenimiz. Ve burada da bakın bir Pisagor uygulamanız gerekiyor. Dik kenarlarınız C ve kök A kare artı B kare. Ee, burada da Pisagor yaptığınızda C'nin karesi artı şunun karesi de A kare artı B kare geldi. Dolayısıyla şunun karesi B H'nin karesi buna eşitse bunu kök içine alıyoruz ve cisim köşegeni formülü ortaya çıkıyor. Bunu tabii ki ezberlemeyin. Benim burada yaptığım gibi Pisagorları kullanarak siz de yapabilirsiniz. Yanal alanına bakalım. Ne demiştik? Taban çevresi çarpı yükseklik. Buradaki taban çevremde iki A ve iki B var. Çarpı yükseklik. Değişen bir şey yok. Yüzey alanına bakalım. Yanal alana, e, yani şu yaptığımıza bir de taban alanlarını ekleyeceğiz. O da A çarpı B. E, şöyle yazalım isterseniz. Şu C'yi dağıttığınızda iki C, iki, pardon iki A C, iki B C yapıyor. Onu bir yazalım. iki A C, iki B C bu yanal alanınızdı. Buna bir de taban alanını ekliyorum. Yani A B ama bundan da iki tane. Gördüğünüz gibi hepsinden ikişer tane olduğu için iki ortak çarpan parantezini alıp A B, A C ve B C yazabiliyorum. Ama yine ezberlemenizi istemiyorum. Burada biz nasıl düşünüyorsak, yanal alana tabanları ekliyoruz diyorsak aynı şekilde devam etmemiz lazım. Şimdi de karedik prizma üzerinde çalışacağız. Ee, bu bir küp değil arkadaşlar. Yüksekliği de eşit verilirse küp olur. O yüzden ona bir dikkat edelim. Biraz önceki yüzey köşegenini burada da çiziyorum. Bakın burası bir dik üçgen olmuş oldu. Bu kenar A, daha doğrusu taban zaten kare olduğu için burası da A. O zaman yüzey köşegenine A kök iki diyebilir miyiz? Peki B D'ye, yani yüzey köşegenimize A kök iki dedik. Şimdi cisim köşegenimizi bulalım. Yani B H'yi. Burada da yüksekliğim C. E, diğer dik kenarım A kök iki. Yine bir Pisagor yaptığımızda ben size direkt söyleyeyim. iki A kare artı C kare geliyor.
Yanal alana bakacak olursak taban çevremiz dört A, C ile çarparsak dört A C yapacak yanal alan. Bunları yazıyorum ama formülmüş gibi ezberlemenizi istemiyorum. Sadece pratik yapıyoruz gibi düşünün. Ee, yüzey alanını, yani bir de bu alana yüzey alanlarını eklersek yüzey alanımız ne burada? A kare, A kare artı dört A C diyeceğiz. Şimdi küpteyiz. Küpün farklı olarak şu yanal ayrıtı da arkadaşlar tabanlarla aynı. Ee, burada yine B D'niz biraz önce yaptığımız gibi kenarlara A, A dersek A kök iki gelecek. Bu sefer şu yüzey de, şu ayrıt da H D ayrıtı da A olduğu için cisim köşegeni, bakın buradaki dikten cisim köşegeni için tekrar bir Pisagor yaptığınızda B H bu sefer A kök üç geliyor. E, tüm alana bakalım. Bir alan A kare burada. Bir yüzeyin alanı A kare. altı yüzeyim olduğu için yüzey alanına da altı A kare diyebiliriz. Bir sorumuz var. Şimdi bizden istenen şu e, K G'yi belirgin hale getireyim size. Bu parça dört ise şuralara iki, iki yazdım. Şu alta yazayım. Daha net görünecek. Şimdi bunun bizim e, bir dik üçgenin hipotenüsü haline getirmemiz lazım. Yani şu parçayı da indirirsek gördüğünüz gibi bu eksik. Önce bunu bir bulalım. Şuradaki Pisagor'u kullanacağım. Bakın şu arkada bir üçgen oluşuyor ya, onun açısı diktir. E bu parçada dört olduğu için iki, dört, şu K C'ye iki kök beş diyebiliriz. E sen şunun da dik olduğunu biliyorsun. Dolayısıyla burada tekrar bir Pisagor yaptığında G, K için bir Pisagor yaptığında e, x kare, x diyelim oraya. X kare eşittir beşin karesi artı iki kök beşin karesi. Bu yirmi beş, bu yirmi, yani kırk beşmiş x kare. O zaman x, yani bizim G K dediğimiz uzunluk üç kök beş geldi. Buradayız. Bir ayrıtı beş birim olan küpün bir köşesinden taban ayrıtı iki birim ve yüksekliği üç birim olan kare dik prizma kesilerek çıkarılıyor. Geriye kalan cismin yüzey alanı. Şimdi burada şunu hayal etmeniz lazım. Bu önce burası tamamlanmış değil mi? Tam bir küptü. Yani benim şurada e, şunun devamına dokunabildiğim bir yüzey vardı. O yüzey artık yok. Ama bu yüzeyin aynısı bakın arkaya yapıştı.
Yani sen şurada e, dokunabiliyordun buraya. Artık burada bunu geriye ittiğini düşün. Böyle hani bu bir tuşmuş da sen bunu itmişsin gibi düşün. O yüzey artık burada. E aynısını sağ taraftan şuradan düşünürsek yine burada bir yüzey vardı. Bunu ittiğini düşünelim. Gördüğün gibi o yüzey artık bu oldu. Bunun aynısı bir de yukarıda var arkadaşlar. Yukarıdaki tuşu da, yani yukarıdaki yüzeyi de aşağı ittirdiğinizi düşünürseniz şöyle. O yüzeyde, yukarıdaki yüzeyde aşağı geldi. Yani aslında bir eksilme var gibi görünüyor ya da bir artış var, yeni yüzeyler oluştu diye bir artış var gibi görünüyor ama normal yüzey alanından, küpün yüzey alanından farklı bir alan oluşmuyor. Hepsinin karşılığı var. O yüzden biz normal altı a kare ile çözeceğiz soruyu ve diyeceğiz ki A beş olduğu için yirmi beş, yirmi beş çarpı altıdan yüz ellidir yüzey alanımız diyoruz. Yine e, kesilerek çıkarılan bir soru. Geriye kalan cismin alanını sormuş. Bunun için benzer bir şey yapalım. Bakın yukarıda bir yüzey vardı. Onu aşağıya ittirdik. Artık burası oldu. Burada bir değişiklik yok. Ama şurada bir yüzey vardı bakın. Önden baktığınızda burada bir yüzey vardı. Bunun arkasına bakıyorum. O yüzey de yok. Yani şu görmüş olduğunuz şu dikdörtgen gerçekten boşaldı. Arkada da önde de. O zaman çıkarılan yüzeylere şöyle eksilenlere şöyle diyelim. iki çarpı birden bu yüzey eksildi. Bir de bunun arkasındaki de yani çarpı iki. Eksilen yüzeylerim bunlar. Başka düşünmediğim ne var? Şuralar var bakın. Şurada içeride yan tarafta oluşan yüzeyler var. Bunlar önceden yoktu. Yeni ortaya çıktı. O zaman bunlar da eklendi. Yani şurası dört. Bu bir küp olduğu için iki çarpı dörtten bu alan yeni bir alan. Bunun karşısındaki alan da yeni bir alan. O yüzden çarpı iki. Tüm yüzeyde olan değişiklikler, bu değişiklikler bunlar arkadaşlar. Tüm alana bakalım. Önce onu bulalım. Ee, altı A kareydi. A dört olduğu için on altı çarpı altıdan doksan altı bizim başlangıçtaki e, yüzey alanımız. Ne dedik? Bu doksan altıdan eksi dört bakın azalma var. Artı on altı artış var. Yani son durumumuz doksan iki yüz sekiz oldu diyebiliriz. Biraz önce hiçbir değişiklik olmamıştı ama şimdi eksilen ve artan yüzeyleri not ederek soruyu çözdüm. Buradayız. Hacim sorusu. Hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı çarpı yükseklik bize hacim veriyordu.
Başına da yazalım hacim diye. E, taban alanına bakacağım. Şu parça on üçmüş bakın. O zaman burada bir özel üçgen geldi. beş, on iki, on üç üçgeni. Taban alanını hesaplayacağım. beş çarpı on iki bölü iki. Şimdi bu taban alanı yüksekliğimiz ne? beş. O zaman bir de bunu beş ile çarparsak şurası altı. yirmi beş çarpı altıdan yüz elli olur hacmimiz. Buradayım. Yine çıkarılan bir parça var prizmadan. Bakın burada yüzeylerle ilgilenmiyorum. Hacim, yani boşlukta kapladığı e, hacimden bahsediyorum. Bakalım bunun tamamı beşin küpü. Doğru mu? Hiçbir eksilme bir şey olmazsa bir kenarı beş olduğu için hacim taban alanı beş çarpı beşten a kare, bir de beş ile çarpacağız. beşin küpü olmuş olacak. Yani yüz yirmi beş bizim bu şeklin tamamının hacmi. Şu parçayı çıkarınca bakın burada bir eksilme var. Ee, yeni hacim ne olacak diyor. Burada bir azalma söz konusu işte. İlk başta dokunabildiğin şeylerle, boşlukta kapladığı yerle bunu çıkardıktan sonraki yer aynı değil. Dolayısıyla bundan bu çıkan hacmi e, hesaplayarak, çıkan e, dik prizmanın hacmini hesaplayarak çıkarmalıyız. Bakalım şu yüzeyi üç ne çıkarılmış? Kare dik prizma çıkarılmış. Bakın yani tabanı kare olduğu için burası da üç. O zaman tabanı üç çarpı üçten dokuz. Yüksekliğine bakıyorum beş. Çıkan cismin hacmi dokuz çarpı beşten kırk beş. O zaman yüz yirmi beş eksi kırk beş yapmalıyız ki seksen geliyor bizim kalan cismimizin hacmi. Şöyle ayıralım. Son sorumuzdayız arkadaşlar. Bu soruda iç içe geçirilmiş ve yükseklikleri on iki birim olan kare dik prizma biçimindeki iki kaptan dıştakinin taban ayrıtı içtekinin taban ayrıtının iki katıdır. Yani dıştakine iki A dersek içerideki taban ayrıt A'ymış. İçteki kap ağzına kadar su ile doluyken tabanına çok yakın bir delik açılırsa ikisi arasındaki boşlukta su kaç birim yüksekliğe çıkar? Şimdi bunun içi tamamen dolu. Yani buradaki su, bakın suyun hacmini bir hesaplayalım. Suyun hacmi taban alanı A kare çarpı yüksekliğimiz on iki. Yani on iki A kare diyoruz suyun hacmine. Şuradan bir delik açılıyor arkadaşlar ve buradan su çıkmaya başlıyor. Son durumda Şöyle yapalım. Bu su boşaldıkça bakın içerideki prizmada ve şu etrafında, yani boşlukta toplam şu kadar suyumuz olmuş olacak. İçeride de olacak. Buradaki su tamamen dışarıya çıkamaz arkadaşlar. Hepsi aynı seviyede olacak. E bu son durumda yine aynı sudan bahsediyoruz. Buraya su eklenmedi ya da su çıkmadı. Dolayısıyla buradaki suyun hacmini hesaplarsak tabanımız iki A çarpı iki A'dan taban alanı dört A kare çarpı yüksekliğimiz. Bilmiyoruz yüksekliği, o yüzden H dedik. Bu iki suyun hacmi birbirine eşit olmalı. O zaman bakın sadeleştirmeleri yaptığınızda H'ın üç olduğunu, yani aradaki boşlukta kalan suyun kaç birim yüksekliğe çıkacağını bu şekilde bulmuş olduk. Prizma konumuz bu kadar. Temel bilgileriniz bunlar. Ee, soru çözmeye başlayabilirsiniz artık arkadaşlar. İyi çalışmalar size.